Arkadaşlar herkese selam, ben Suat. üç yıldır Litvanya'da yaşıyorum. Deneyimlerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoda yurt dışında konaklama imkanlarını konuşacağız. Konaklama aslında masrafların en başında geliyor. Yani konaklamayı uyguna getirdiğiniz zaman aslında maddi olarak çok daha rahat edebiliyorsunuz. E tabi aynı zamanda güzel bir konaklayacağınız yer oluşturursanız kendinize, mental anlamda da yaşam alanınızı güzelleştirme anlamında da size fayda sağlıyor. Bunları sırasıyla incelemeye çalışacağız. Yurt dışındaki imkanlar zaten belli, hani yurt imkanları var, özel yurtlar var, toplu yaşam alanları var, ev tutabilirsiniz, ev tutma imkanları var. Toplu olarak arkadaşlarınızla tutabilirsiniz veya tek tutabilirsiniz. Bununla ilgili neler yapılabilir? Kendi fikirlerim ve tecrübelerim etrafında sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Videonun en sonunda da Litvanya özelinde hangi sitelerden bulabilirsiniz bu konaklama imkanlarını, onları sizlerle paylaşmış olacağım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar en ucuzu okulların yurtları. Yani okulların yurtlarında kalırsanız bu en ucuzu oluyor. Tabii bunun için ne gerekiyor? Öğrenci olmanız gerekiyor. Eğer bulunduğunuz okulun yurdunda yer yoksa diğer okulların yurtlarını da araştırabilirsiniz. Yani bir mail atarsınız. Yurtlarınızda yer var mı? Sizin yurtta kalmak istiyorum. Ben de şu üniversitede öğrenciyim gibisinden. Bunları mutlaka araştırın. Öncelikle yurt imkanlarına bakın. Bu en uygunu olacaktır. Çünkü yurtların böyle paket fiyatı oluyor. Hatta genelde işte şu aralar yüz elli iki yüz tabii ülkeden ülkeye değişir. Ben Litvanya özelinde biraz söylüyorum fiyatları tabii. Onun dışında tabii elektrik, su, Wi-Fi vesaire her şey dahil oluyor bu fiyata. Ondan dolayı çok ucuz zaten. Bunun dışında özel yurtlar da oluyor. Onlara da bakabilirsiniz. Fakat genelde özel yurtların fiyatı okul yurtlarının iki katı falan oluyor yani. Litvanya'da o şekilde. Yine özel yurtların da doluluk oranlarına bakarsınız. Özel yurtların da imkanları çok güzel. Orada ekstradan mesela size spor salonu falan da sağlayabiliyorlar. Tesislere olan özel yurtlar oluyor böyle. Ondan dolayı özel yurtlarda tercih edilebilir. Biraz daha ben hani elli euro yüz euro daha fazla veririm, daha rahat bir yerde kalırım derseniz de, hem de aynı zamanda insanlarla beraber e, kalmak istiyorsanız özel yurdu da tercih edebilirsiniz. Tabii bu yurttan yurda da değişir. Hani yurda göre araştırırsınız işte e, özel yurt imkanları neler. Yani gittiğiniz ülkede ona da bakın. Bunun dışında co-living place dediğimiz toplu yaşam alanları oluyor. Yani bu yurtla ev tutma arasında gibi bir şey böyle. Yani mesela beş artı bir evi var bir insanın. Böyle yurt haline getiriyor. Böyle toplu yaşa- yaşanılacak bir yer haline getiriyor. Bu evleri kiralıyorlar. Yurt dışında bunu yapanlar da çok var yani. Hani bu şekilde de araştırabilirsiniz. Nasıl bir ortam oluyor bu co-living place'ler? İşte herkesin ayrı odası oluyor. Mutfak ortak oluyor. Böyle yani yine yurt tipi. Mutfak ortak oluyor. Tuvalet ve banyo bazen iki tane oluyor. Bazen yine ortak olabiliyor. Bunlar da bayağı makul oluyor yani ücretleri uygun oluyor. Bu şekilde de bakabilirsiniz. Ek olarak bunları nasıl bulabileceğinizi özellikle arkadaşlar gittiğiniz ülkenin Facebook gruplarına bakın. Mesela International Students in Lithuania or in Poland or in Latvia. Böyle International Students in ülkenin ismi veya şehrin ismi veya işte Erasmus Students in ülkenin ismi veya şehrin ismi. Bunları yazarsanız buradaki gruplarda böyle hep oda arkadaşı arayan, bu tarz evlerde işte beraber kalmak isteyen arkadaşlar yazıyorlar. O şekilde de bulabilirsiniz. Böyle daha ucuza getirebilirsiniz konaklamanızı. Sonrasında da arkadaşlar ev tutmayı söyleyebilirim. Ev tutmak da yine tabii ülkeden ülkeye değişiyor. Kendiniz tek yaşamak istiyorsanız ve belli bir bütçeniz de varsa bunu ev tutmak için harcayabilirsiniz. Tabii evde evin giderleri olacak. İşte elektriği, suyu, interneti, doğalgazı veya merkezi ısıtmaysa ısıtması, bunlar olacak. Bunları da değerlendirmeniz, dikkate almanız gerekiyor. Buna göre hesaplamalarınızı yaparsınız. Şimdi ben Litvanya özelinde biraz konuşmaya çalışayım. Litvanya'da arkadaşlar üniversitelerin yurtları var genelde. Öncelikle üniversitenin tabii ki yurtlarına bakın. Dediğim üzere fiyatlar iki yüz avro, yüz elli iki yüz avro şehre göre değişiyor yine. Kaunas'ta farklı, Vilnius'ta farklı. Farklı şehirlerde de yine değişiklik gösterebilir. Olmazsa okulların yurtlarına bakıyoruz. Diğer türlü de tabii toplu yaşam alanlarına, bu co-living place dediğimiz yerlere bakabilirsiniz. Facebook gruplarından araştırabilirsiniz. Bu Facebook gruplarının da isimlerini ben yazarım videonun açıklamalar kısmına. Litvanya'da bir de Butu House Apartments diye bir Facebook grubu var. Yine o da çok popüler. Orada da sürekli yeni yeni ev ilanları söylüyorlar. Bizdeki bu sahibinden nokta com gibi bir site daha var. Onu da atacağım ya da Hürriyet Emlak gibi o siteler de var Litvanya'da. Onları da yine videonun açıklamalar kısmında belirtirim. Bir tanesi Skelbiu, diğeri de Aruodas diye. Burada da Litvanya'daki tüm ev fiyatları, işte kiralık evler, satılık evler vesaire hepsi burada oluyor. Buradan da e, aramanızı öneririm. Tek olarak eve çıkacaksanız tabii biraz daha pahalı olur ama bir arkadaşınız vesaire bulabilirseniz daha uygun olur. Yani güzel bir ev düşünüyorsanız veya tek kalacaksanız üç yüz avroyu falan bir gözden çıkarmanız gerekiyor. Bu sadece kira tabii. Aynı zamanda elektrik, suyu vesaire kattığımızda da işte bu üç yüz elli dört yüz artık eve göre değişiyor. Sorunlar neler oluyor? Şimdi Litvanya özelinde yine konuşacak olursak Litvanya'da yerel dil var. Ev sahiplerini aradığınızda doğrudan sizle Litvanca konuşuyorlar tabii doğal olarak. Ama hani İngilizce konuşmayı talep edebilirsiniz. İngilizce konuşan insanlar bulursanız daha ılımlı yaklaşabiliyorlar size. Doğrudan telefonu yüzüme kapatanlar da hatırlıyorum ben veya işte sadece kız öğrenciye ev veriyoruz diyenler oluyordu. Ülkenizi soruyorlar. Hangi ülkedensin falan. Yani bu duruma göre değişiyor diyorum ya, denemeniz lazım. Ben bir ay falan ev arama sürecim olmuştu yani. Onun için bazen vakit alabiliyor. Erkenden başlamak lazım. En uygun işte hangi bölgede yaşamak istiyorsanız ve fiyat aralığını belirlersiniz bu bahsettiğim sitelerden. Ona göre bulabilirsiniz. Bu şekilde ben genel olarak anlatmaya çalıştım. Yurt dışında nasıl daha ucuza ev bulabilirsiniz ve Litvanya özelinde hangi sitelerden nasıl ev bulabilirsiniz diye. Yine bana ekstra sorularınız olursa videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sosyal medyadan da bana ulaşabilirsiniz. Size özel nasıl bir plan yapabiliriz konuşuruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kolay gelsin.